Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün kasa setup'ı kurarken en çok yapılan ve fazla bahsedilmeyen bir hatadan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi zaten işlemci seçimi, RAM seçimi, uyumlulukla ilgili binlerce video var. Bizim çektiğimiz ve sizler uyardığımız videolar da mevcut. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Arkadaşlar, kasa setup'ı kurarken seçtiğiniz parçalara çok dikkat etmeniz gerekir. Şimdi örnek veriyorum. Anakartı Asus seçtiniz, ekran kartını Gigabyte seçtiniz, RAM'leri Corsair seçtiniz. Bazı yüksek konfigürasyonlu sistemlerde de Lian'lilerin Strimer Plus'ları olsun, fanları olsun, bunlar devreye girince kontrolcüler ve RGB'ler, yazılımlar tamamen birbiriyle çakışmakta arkadaşlar. Bu da bilgisayarın hem kaynaklarını kullanıyor hem de size stabilite açısından sorun yaratıyor. Bu seçimlerde nelere dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar? Uyumlu setuplar kurmaya özen gösterin. Anakart seçimi Asus'sa ekran kartı Asus olsun veya MSI ise MSI olsun. Müşterilerimiz mağazamıza sistem bileşenlerini alıp geliyor. Toplatmak için yardımcı oluyoruz. Seçimler gerçekten çok karışık arkadaşlar. Sistem kurduğumuzda 3-4 tane, hatta 5-6 tane yazılım yüklemek zorunda kalıyoruz. Çünkü bunları toplayan diyor ki ben RAM'i kontrol etmek istiyorum. Onun yazılımını ayrı yüklüyorum. Anakart tarafında da öyle, yine onun ışıklarını kontrol etmek istiyorum diyorlar. Onu ayrı yüklüyoruz. Ekran kartını ayrı yüklüyoruz. Fanlar vesaire. Windows tamamen şişiyor yani. Bunlar da dediğim gibi performansınızı, seri çalışmasını tamamen birebir etkiliyor. Şimdi bu seçimde RAM de önemli arkadaşlar. Aura olarak tüm sistemi kontrol etmek istiyorsanız RAM'in de RGB ışığının bunu desteklemesi lazım. Bazı RAM'ler desteklemiyor. Örnek veriyorum, Corsair'in Dominator RAM'leri veya farklı Vengeance RAM'leri. Bunlar için de ISQ'ye yüklememiz gerekiyor. Yani ben sırf bir RAM için yazılım yükleme taraftarı değilim arkadaşlar. Diyorum ya, sistem kaynağını bunlar sonuna kadar sömüren yazılımlar. Aslında bu ilk çıktığında RGB dünyası bir standart olması gerekirken şu an tüm markalar kendi konseptlerini yaratmaya çalışıyorlar. Lian Li olsun, Corsair olsun, Thermaltake olsun, Cooler Master olsun, hepsi farklı yazılımlar çıkartarak aslında sistem uyumluluğunu tamamen bozuyorlar. Görüyorsunuz benim sistemde her tarafında ışıklar fışkırıyor, işte ekranlar vesaire. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Kaynaklarımı fazla sömürmemesi için tüm sistem ışıklarını tek bir kontrolcüye bağladım. Anakarttan tamamen ayrı tuttum ve normal SATA'dan güç vererek besledim. Sitemizde satılan kontrolcüler var. Kumandalı veya daha basit kontrolcüler de var.
Bunları normal SATA'dan besleyip tüm ürünlerini buna taktığınızda tamamen sistem kaynaklarından hariç bir şekilde tüm ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Dediğim gibi parça uyumluluklarında fanlar da olabilir, ekran kartı seçimi de olabilir, RAM'ler de olabilir, kullandığınız diğer bileşenler de olabilir. Aynı marka setupları kullanırsanız hem tek bir uygulamadan bunları kontrol edersiniz hem de herhangi bir çakışmaya sebebiyet vermezsiniz arkadaşlar. Ayrıca marka uyumluluğunda yakaladığınızda hem renk ıskalası daha uyumlu olacaktır. Tabii bunu şu şekilde belirlemeniz lazım. Örnek veriyorum, anakart TUF serisi, diğerlerinde TUF serisi alın veya Strix serisi, Strix serisini alın. Tabii bunlar bütçeyle de ilgili arkadaşlar. Bunu biz de biliyoruz ama imkanı olanlar, yüksek konfigürasyonlu bilgisayarlar toplayanlar da bu hataları yapıyor. Bundan da bahsediyorum. Yoksa bütçeniz yok, ikinci el alıyorsunuz. Hangisini uygun düşürebilirseniz bunu alıyorsunuz. Bunların biz de farkındayız. Ama dediğim gibi imkanı olan serileri aynı alırsa renk uyumluluğunu da çok iyi bir şekilde yakalar ve bu kasaya modifiye yaptığınızda çok da şık duracaktır. Şimdi özellikle bütçesi yüksek üst düzey sistemlerde şöyle bir sorun daha oluyor. İşte fanları da güzel seçiyorlar. Corsair olsun, Lian Li olsun, Thermaltake olsun. Bunların ekstra kontrolcüleri oluyor fanların. Strimer Plus'ların ekstra kontrolcüleri oluyor. Sıvı soğutmaları ekranlı vesaire seçiyorlar. Corsair, Cooler Master, Asus artık neyse bunların ekstra kontrolcüleri oluyor ve kasanın kablolama kısmı da tamamen karman çorman oluyor. Böyle bir sıkıntı daha yaratıyor. Özellikle Asus kullanıcılarında başı muhakkak Armoury Crate'le derde girmiştir arkadaşlar. Zaten en çok şikayet alan uygulamalar arasında. O kadar çok güncelleme alıyor ki arkadaşlar. Neredeyse Windows'tan daha fazla güncelleme alıyor. Zaman zaman bu uygulama işte RGB çakışmalarına sebebiyet veriyor, donanımları görmüyor. İşte bu anlattıklarımın bir sonucu da bununla ilgili arkadaşlar. Farklı donanımlar seçmenizden kaynaklı bu tarz yazılım uyumsuzlukları da olmakta. Diğer birçok uygulamada da farklı bileşenler kullandığınızda bu tarz sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Bir dönem yine Lian Li'de bu sorunu yaşamıştık biliyorsunuz.
TL fanları görmüyordu, Streamer Plus'ları görmüyordu. Güncellemelerle bunu düzelttiler ama halen daha tam stabil değil zaten bu uygulamalar. Bu arada birkaç video paylaşmıştım. Görmüşsünüzdür illaki. Farklı kasa konseptleri kuruyoruz arkadaşlar. Karşımızda Call of Duty'nin Modern Warfare 3 konsepti mevcut. Bu tarz Batman konseptimiz var. Bu tarz konseptlerimiz var. İstediğiniz farklı konseptler varsa bunu da belirtin. Bu tarz güzel direkt böyle modifiye paketi şeklinde bilgisayarmodifiyesi.com adresinden bunların teminini sağlayabileceksiniz. İstediğiniz böyle şu an revaçta olan, siz daha iyi takip ediyorsunuz bu oyun piyasasını. Hangi oyun varsa yorumlarda bunu da belirtin. Bu konuyla ilgili farklı çalışmalar da yapacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.